Ali Biçim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hürriyet'le Cesur Yürek konseptine seni ağırladığımız için çok mutluyuz. Abi Ali Biçim İrem Derici ile mi date'e çıksa başarılı olur, Saba Tümer'le mi çıksa başarılı olur? Neden?
Of.
Bilal Hancı
Evet.
bu programda sana çok kırgın olduğunu söyledi. iki üç izlenme aldığın için değiştiğini söyledi. Haklı mı?
Valla Bilal'le en son video çektik.
Ben bölümleri söylüyorum. Önünde de yazıyor zaten. Günlük güneşlik, arama motoru, magazin zamanı, çıkmaz sokak ve yer yerinden oynasın. Her bölümden birer tane seçmek zorundasın. Bir tane geri vites hakkın var. Dilersen başlayalım. Nereden gelsin?
Hız kesmeden mi?
Evet, hız kesmeden.
Pekala.
Nereden gelsin?
Valla günlük güneşlik sarmaz, arama motoru bayılırım. Çıkmaz sokak enteresan. Magazin zamanı.
Abi Ali Biçim İrem Derici ile mi date'e çıksa başarılı olur, Saba Tümer'le mi çıksa başarılı olur? Neden?
Of.
Aslında ikisiyle de date'e çıksam çok başarılı olurum. Ee, sadece e, Sabah Hanım'ın ben çok eski hayranıyım. Zamanında T V sekizde bir programda da beraber denkleşmiştik. İrem Derici'yi de çok eski tanırım. Fakat İrem Derici ile date'e çıksam e, partnerim Mesut Can Tomay'ın da e, komşusu olduğu için biraz sıkıntıya girebiliriz. Ama Sabah Hanım'dan hakkımı kullanırım çünkü Sabah Hanım gerçekten ciddi derecede Ali Biçim'in sevebileceği, ben bütün kadınları severim çünkü bütün kadınlar çiçektir ama Saba Tümer'in yeri bende başkadır. Saba Tümer evlenmedi değil mi geçen? Yok, biriyle düğüne katıldı.
Evet, evet.
Ha, Saba Tümer.
Magazini yakından takip ediyoruz.
Net Saba Tümer. Aurasından çok etkileniyorum.
Teşekkür ederiz. Üçü verdik buradan valla.
Üç mü? Daha da abartabilirim.
Daha önce. <laughs> Ya bu üçle başlayalım da. Şey, belli ki bütün cevapların reytingli olacak. Saba Tümer'in ilk buluşmamızda da sana sordum. Niye böyle bir bilmeden de sordum bu arada. Garip bir şekilde.
Valla ben Sabah Hanım'la hayatımda bir kere bir araya geldim. O da e, işte o T V sekizdeki programıydı.
Hı hı.
Ondan sonra ben o kadar şey yani e, cüret etmedim. Yani işte Sabah Hanım program çok iyi geçti. Umarım tekrar e, katılırız falan filan diye. Bir daha hiç bağlantım olmadı. Ama magazin sorusunun hakkını verelim.
E, süper.
Sevgili Sabah Hanım, e, bu videoyu izlerseniz e, bir gün bir videomuza patron neyle ilgili Sabah Hanım'a bir videoda konuk edebiliriz?
K K Challenge.
Aa, kahkahayla bardak patlatma falan.
Aa, yazdım formatı şu.
Vallahi süper olur.
Ben çok, benim de kariyerimde önemli bir kişidir yani. Çok aramızda iyidir. Çok selamlar.
Bu videonun vesilesiyle Sabah Hanım'la bir date'e de çıkabiliriz.
Evet, evet.
Yer tamamen ona ait. Avrupa yakası tercihimdir hocam. Hocam siz de galiba bir tık Sabah Hanımcısınız.
<laughs> Bir ilgi, bir şey var mı?
Değilsiniz.
Üçü verdik. Nereden gelsin?
E hadi şöyle bir çıkmaz sokak yapalım.
Tip olarak Şafak Sezer'e benzetenler var seni. Peki kariyer olarak Şafak Sezer mi daha başarılı, sen mi? Ne düşünüyorsun?
Ben Şafak abiyi çok severim. Oğlum seviyorum desene sen de.
Ben, lan bana ne, ben bu, burada oturuyorum sadece.
<laughs> Oturmaya mı geldi sadece oğlum?
Ben eşlikçiyim burada.
Oğlum ben Şafak abiyi seviyorum derken sen de evet severiz diye eklemen lazım.
Ben yancıyım. Bu arada ne sanki Şafak Sezer'le büyük bir polemiğim varmış gibi ne geriliyorsun? Adam gibi cevap versene.
Hayır. Şafak abiyi yıllardır tanırım.
E, birbirimizi çok severiz. Hatta geçenlerde geçtiğimiz Ramazan ayında bir iftar yemeğinde de bir araya gelmiştik. Hep böyle eskilerden bahsederiz. Şafak abiye biz Mesut'la birlikte her şekilde her alemde güleriz. Onun mizahından çok beslendiğimiz oldu. Ama parantez Şafak Sezer'e benzetildiğimle ilgili yani e, ilk defa böyle bir şey duyuyorum.
İlk defa duydum.
Hatta geçenlerde Mesut'a şöyle bir şey anlattım. Bundan yıllar evvel Galata Kulesi'nin oradan geçerken acayip böyle dertliyim. Sadece birkaç alışveriş yapacağım. Bir tane çocuk böyle önümden geçiyordu. Şöyle yaptı. İsmail Baki dedim, ha siktir git oradan dedim ya. Açıkça bunu söyledim yani. Benzetilip benzetilmemek değil yani. Anasını satayım yani. Bir şeye benzeteceksen tam benzet dedim. Ama Şafak abiyle ilgili benzetmeyi ilk defa e, görüyorum, duyuyorum. Ayrıyetten kariyer olarak Şafak abi e, kuşkusuz sinemada çok büyük kariyer yapmış. Komedyen abimiz, bir aktör abimiz. Dolayısıyla benzetilmek benim tamamen onore duyduğum bir şey. Alayım beşi.
Yani senden daha başarılı.
E, kariyer olarak, yaş olarak tabii ki benden daha başarılı.
Okey, süper.
Sadece benden değil, bundan da daha başarılı. Niye sadece benden?
Benden de daha başarılı.
Bizden de daha başarılı. Dediğim gibi çok besleniriz Şafak abiden. Oğlum güldüğümüzü söylesene TikTok videolarında.
Ne ispatlamaya
TikTok ne lan?
Allah Allah.
çalışmak gibi bir gaye içer.
TikTok'tan önce gülmüyor muyduk Şafak Sezer'e?
Şafak abiyle telefon trafiğimiz olmasa bile e, yılda bir kere Zorlu Center'da spesifik alışveriş yaptığımız bir yer var.
Hı hı.
Reyonlarda ki sen de şahitsin. Muhakkak karşılaşırız. Şimdi de yavaş yavaş Akmerkez'de karşılaşmaya başladık. Hiç buluşmuşluğumuz yani, yani daha önceden kararlaştırıp buluşmuşluğumuz yok. Ama Şafak abi her zaman burada. Buradan
Yani
Tamam
da Şafak abiye
cevabına göre
verdik beşi. Verdik tamam beşi verdik ya vallahi. Nereden gel?
beş miydi bu? Nasıl ama hakkıyla alıyorum beşi?
Evet.
Sen daha iyi bilirsin. Videonun tamamen şu an kaçıncı dakikasındayız? üç beş. Pik yapması için ne lazım? Bir şey lazım yani.
Daha dur daha geliyoruz.
Bir ince bir şey lazım.
Isındırıyoruz şu an. Yo yo devam edelim. Nereden gelsin?
Yani bir kırgınım ya tarzı bir şey lazım yani.
Nereden gelsin?
Kolpaçino da oynatmadı beni Şafak abi falan desene, o ek görüntü girer kurgu.
Oğlum yok yere Şafak abiyle bir yarım saat telefonda konuşacağım ve bilinmeyen bir numara.
De ne olacak?
Şafak abi baş göz. Mesut Can Tomay için bir günlük güneşlik alalım.
Evet. Ne gelsin?
Sever o. Gerçi o perdeleri kapatıyor hep de.
Süper. Süper. Para kazanmaya başladığında görgüsüzlüğün dibine vurduğun alışkanlık ya da alışverişin ne oldu?
Hiç öyle bir şeyim yok.
Çorap.
Yani e, sevgili Hürriyet okurları ve bu kanalın takipçileri ve aynı zamanda bizi de takip eden insanlar zaten benim bir süredir borç ödediğimi, borçlarla boğuştuğumu bilir.
Ya nasıl yok abi? Abi küçük bir şey de olabilir bu ya.
Yok hayır ya, bir şeyin görgüsüzlüğü yok. Ben insanları mutlu etmeyi severim. Ya tabii ki
Bu puan, bunlar puan vermiyor.
hayır. Hocam soruyu bir daha sorsana.
Zaten bir puan. Para kazanmaya başladığında görgüsüzlüğün dibine vurduğun alışkanlığın ya da alışverişin ne oldu? Dediği gibi Mesut Can'ın yani bir çorap şeyin vardır ve
Delikanlı ol.
Valla bu patron yok.
mesela <laughs>
Mesela hadi bakayım.
Ya sen söyle, sen daha yakından takip ediyorsun.
En son şahit olduğum çorap.
Ne çorabı?
Ee, üç bin liralık bir çorap.
şaka yapıyorsun.
Evet.
Ayıp ediyorsun şu an.
Şaka yapıyorsun.
Ardından Paris'te gördüğüm bir mum doksan euro.
Başlık çıkmaz buradan.
Euro o zaman en pahalı halini görmüştü.
Buradan büyük.
Sanırım yirmilere dayanmıştı.
üç bin liralık çorap giyiyorum başlık değil mi ya?
üç bin liralık çorap giyiyor.
Estağfurullah ya, yapmayın arkadaşlar ya.
E ama giyiyorsun.
Vallahi billahi.
Ya ben en son Mesut'a çok pahalı bir yastık aldım. O da yeni ev hediyesi diye. Helali hoş olsun. Yani benim kendi evimde bile vardır iki yüz elli.
Kendi kullansın diye mi çift tek kişilik yaz?
Yo yo şey kendi kullansın diye. Yani bir şey ev aksesuarı.
Ha. Ha.
Yani bir e, mobilya dekorasyon işi. Hani onun dışında yani kendime harcadığım e, böyle lüks ve eskiden pro içerdim mesela.
Ya şey olabilir mesela, alnın.
Anladım. Oğlum şu botoks ya, şu botoks meselesine hakikaten girme ya.
Bence anlat burada tam böyle şeyken bangır bangır cesur yürek.
Ya kendime mesela estetik ameliyatı olarak gıdımı aldırdım.
Tamam.
Bişektomi yanak yağlarımı aldırdım.
Tamam.
Bu benim için mesela bir lüks.
Hı hı.
Ama genel olarak sağlıksal ve tipolojik görünümü değiştirmek için, yeni bir şeye kavuşmak için yaptığım belki de en lüks harcamalardan biri olabilir.
Hı hı. Okay.
Gerek var mıydı? Bence gerek vardı.
Okay. Bir puan zaten abi. Çok kasmayalım.
Ulan bir puan için anam ağladı şurada ya.
Ha niye? Aynen niye böyle zorladın ya?
Bir puan için. Ee, Elvin Hanım, çıkmaz sokak mı arama motoru mu?
Nereden gelsin?
Çıkmaz sokak. E hadi bir çıkmaz sokak alalım.
Hangi flörtünle görüldüğünde ya da yakalandığında aslında flört etmenize rağmen aramızda bir şey yok dediniz?
Of!
Oh.
Yakın zaman mı bu?
Hiç fark etmez abi.
Bir dakika anlamadım.
Ama bu da spesifik bir soru. Ben bunun cevabını biliyorum. Bu seçmeli, çoktan seçmeli bir soru.
Yo.
Bir dakika bir
Aslında
Hani şey
daha.
falan.
değil yani, öznel bir soru değil.
Ve anladım.
Net nesnel.
Anladım kral ama bir daha alayım mı soruyor?
İstediğin kadar söylerim. Hangi flörtünle görüldüğünde ya da yakalandığında adı her neyse aslında flört etmenize rağmen aramızda bir şey yok dediniz.
Hmm.
Geri vites hakkım var.
Bilmiyorum.
Ben geri vites hakkımı kullanmak istiyorum.
Hayır ya.
Geri vites hakkımı kullanmak istiyorum.
Hayır ya.
Oo, Ali biçime geri vites yaptırdık.
Çünkü şöyle... E, bo
Hayır ya. Ben itirafçı olamaz mıyım?
E, tabii
Oğlum.
İki puan bana verin.
tabii. E, tabii.
Hayır hayır. Bodrum'da karşılaştık çünkü uzun bir aradan sonra ismini vermek istemediğim arkadaşımızla sadece merhabalaşmamız var.
Oha, o da aynı kişiyi söylüyor.
Evet. Oğlum <laughs> mal mıyım ben tabii ki.
Bu ona puan kaybettirmeyecek mi? Bence üç puanlı falan alın. Bu ne böyle?
Şöyle puan alamayacak. O da ciddi bir kayıp aslında.
Hmm, bir dakika. İsim mi lazım?
İsim lazım. İsim verirsen,
Hmm.
Yalan söylerse patlatırım.
burada isim verirsen on veririz.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Hani e, flört etmemize rağmen magazine yakalandığımızda flört etmiyormuşuz gibi.
on veririz abi. Evet. O an da gibi davrandım.
Ama şimdi asıl çıkmaz sokağa ben sokuyorum seni.
Söyle dinleyelim.
Ben orada öyle bir şey demedim.
Ta! İşte o röportaja geliyor konu.
Ben öyle ben orada öyle bir şey demedim. Yani ben ben gayet flört ediyorum.
Ben bir yerden bahsetmiyorum ki abi.
Hani bir yerden bahsediyorsun.
<laughs> Hayır abi, ben soru soruyorum yani. Ben diyorum ki böyle bir şey oldu mu? Olduysa kim ne, ne oldu? Kim ne oldu?
Ee, geri vites.
Geri vites mi?
Direkt geri vites.
Çok kötü.
Bu arada direksiyon sınavından geçtim. Hala geri vitesin ne olduğunu işte bu tarz şeylerden biliyorum.
Geri vites.
Ama senden çok daha fazla bir puanı bir sorudan alacağım. Sana bir cevap hediye edeceğim çünkü.
Yo yo teşekkür ederim. Farkındayım bu durumun. Var zaten böyle alanlarımızda olacak.
Evet. Arama motoru.
Arama motoru mu gelsin?
Evet.
Bence bir tane daha gelsin bu klasmandan bir soru.
Çıkmaz sokaktan bir tane daha gelebilir mi?
Dörde kadar yolu var çıkmaz sokağın.
Hadi bir çıkmaz sokak daha.
Okey.
Çok iyi.
Gelsin. Mesut Can'la yaptığınız o kavga gerçek miydi? O videodaki bir, bir videonuz vardı ya, ciddi kavga ediyordunuz ve insanlar şeye düşmüştü.
Hangisi? Nakliyat videosu mu?
Ee, Ya daha da soru genelleştir.
Yo.
Mesut Can'la hiç kavga ettiniz mi ciddi? Ya ciddi yani şey olarak yani.
Tabii canım, daha dün. Daha dün.
Öyle değil abi yani.
Ha ciddi birbirimize girmeli yok ama zaten bizim normal konuşmalı, hani texting olur, sesli olur.
Ha. Ha. O videoyu da herhalde ben anladım, şey hangisi olduğu ismini bilmediğim için herhalde söylemiyorum.
Hani şey video ise ha, ha, o video ise onlar zaten dümen.
Ciddi böyle birbirinize girin. Ev yapım süreci olabilir. Ha. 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 Ha.
Ama gerçek hayatta çok tartışırız.
Hmm.
O daha dün yani. Yer yerinden oynadı. Vallahi billahi.
Ya bu nasılsa toparlanacak bir kavga. Ben bu kavga tanımını çok anlayamadım. Gerçekten mi geriliyorsunuz?
Daha dün dedim. Her yıl birbirimize sabah akşam motive konuşmaları yapacak bir periyottan geçmeyelim.
Hı hı.
Çünkü bu da belli bir yerden sonra yoruyor. Bu arada kavgayı başlatırken, yani kavga temalı konuşsam da aslında tartışmayı başlatan ben de olabiliyorum, o da olabiliyor. Mevzu bahis tartışmanın galibi değil. Konunun nereye gittiği. Benim de haksız olduğum tonlarca şey var. Ama bir şey gördüğümde ben de karşı taraftan ondan kesinlikle haksız olduğum ya da yanlış olduğum yerleri duymak isterim. Daha dün yapmış olduğumuz konuşmada genel ee, gelecek kaygımız yok. Ama şey yani biz sürekli çalışmayı seven insanlar olduğumuz için ikimizden biri boş durduğunda biri fitili yakıyor, ateş yükseliyor, ondan sonra o ateşte yanan yanana ve ikimiz yanıyoruz yani. Ama Elvin Hanım daha şahittir. Biz hiçbir zaman bunları yansıtmıyoruz, öyle değil mi Elvin Hanım? Evet veya hayır? Pekala, çok teşekkürler. Alayım altı.
Beşi verdik abi buradan ya.
Çok güzel ya.
Nereden gelsin?
Ee, arama motoru.
Ali Biçim'in sevgilisi kim?
Sizler?
Var mı?
Yok.
Okey.
Allah Kur'an çarpsın yok. Artı üç eklerim.
Tamam inandık. Yo inandık.
Kur'an üzerine el bastım.
Yo inandık zaten. İki. İki, iki veriyoruz.
Vallahi yok.
Okey.
Olsa söylerim ya.
Okey.
Vallahi net söylerim yani.
Senin hiçbir zaman sevgilin olmayacakmış gibi geliyor bana.
Yapma ya. Onu sen söyledin lan bana geçenlerde lanet eder gibi. Galiba hiç sevgilin olmayacak diye.
Ben sevgili olmayacak demedim. Ben evlenemeyeceksin dedim.
Ha doğru. O daha büyük bir lanet. Ne büyücü müsün anasını satayım sen?
Yani bence hala çok geleneksel düşünüyorsun.
Ama
Hak etmiyor muyum Ferit Bey?
konseptten çıkayım sana bir soru. Mesutcan, sence Ali Biçim'in gerçekten e, kamuoyu önünde de yaşaması gereken bir ciddi celebrity sevgili hayatı olması onun kariyerinde iyi olmaz mı?
İyi olur mu olmaz mı bilmiyorum ama lazım.
Lazım.
Görmemiz lazım.
Gerekli.
Ama ben mesela celebrity sevgili vesaire hiçbir zaman aramadım. Celebrity çevrem çok fazla. Çok insan tanıyorum.
Hı hı.
Ee, ama hiçbir zaman hayatıma sokacağım insanla ilgili celebrity veya değil diye bir e, sürüncemeye düşmedim.
Ya aslında şöyle yani genel bir yazılma durumun olduğu için hani
Asla.
Hı, falan.
denk geldi artık vatandaş mesela selebriti mi değil mi
Önemli değil.
Ha ayırt etmem.
orası fark etmiyor yani.
Se- ünlü ünsüz ayırt etmem yani. Sevdim mi tam severim.
Yorum.
Celebrity olsa okey. Hayatımda ne değiştirir? Hiçbir şey değiştirmez magazinel dışında.
Okey.
Eve girdiğinde, soyunduğunda, aynı yatağa girdiğinde yine aynı insanlar.
Nereden gelsin?
Yer yerinden oynasın.
Mesut Mesut Can Tomay mı senin hype'ını yükseltiyor?
Yani bir ben kırgınım ya.
Sen mi onun hype'ını yükseltiyorsun? Biriniz olmazsa hanginiz yokluğunu aramadan devam eder?
Birbirimiz için ne ifade ediyoruz?
E, yönlendirme, sorduğum gibi yani.
Ama tam alayım soruyu. Bu soruda sanki böyle bir, bir, bir açmaz var.
Baştan konuşabiliriz sorun üzerine. Mesut Can Tomay mı senin hype'ını yükseltiyor? Sen mi onun hype'ını yükseltiyorsun?
İkimiz de birbirimize iyi geliyoruz ama ben şöyle bir itirafta bulunabilirim. Benim de yaşadığım yıkık ve problemli hayatın ortasına önce arkadaşlığıyla giren bir insan olduğu için sonra ticari ilişkimiz bambaşka. Dolayısıyla e, bundan yıllar önce de iş yapmazken de yapıyoruz ve e, insanlar izlemiyorken de benim enerji olarak da hayat olarak da her şekilde hype'ımı yükselten bir insan. Ve sonra patron.
Biriniz olmazsa hanginiz yokluğunu aramadan devam eder?
Bu bu bu.
Bence de o.
Ben ne?
Net Ali biçim.
Sen yok olacaksın. Ben senin yokluğunda ne yapacağım?
İkinci hafta hayatına kaldığın yerden devam edebilirsin.
Vallahi bak ben bunu sana çok söylüyorum.
Çünkü evet, bunu dillendirdiği için söylüyorum.
Biz, biz kanalları açtığımızda birbirimize e, itirafta bulunduğumuz şey değil bu aslında. İkna ettiğimiz şey de değil. Teknik olarak şöyle bir şey yapmamız lazım. Biz partneriz ve bir iş yapacağız. Dolayısıyla tek kanalda açabiliriz, iki kanalda. Ama yarın bir gün gerçekten canın bir şey yapmak ister ve benle yapmak istemezsen özgürce yapabileceğim bir ortam var. Bunu ben teklif ettim ona.
Bunu ilk defa, bunu ilk defa açıklıyorsun.
Evet. Yani bunu ben teklif ettim ona. Ve bu aslında hepimiz için iyi. Çünkü teknik olarak seni bir yere bağlayan bir şey olduğunda bu sefer kapana kısılmış gibi hissediyorsun.
Bunun konuşulması da güzel.
Ya bu adamdan ne zaman kurtulacağım diyebilir.
Hmm. Bunun,
Ben bu adam beni düşürüyor diyebilir. Ben bu konuda çok açığım.
bunun konuşulması da güzel.
Yani e, dolayısıyla bu konuda birbirimize son derece cüretkar davrandık ve yola böyle çıktık.
Ama şöyle bir durum var abi. İkinizin yokluğunda da ikiniz devam edersiniz. Çünkü çok çok farklı yetenekleriniz var.
Hadi parantez, ayrılıyorlar mı?
Falan.
Yani
Ha on beşi verdik ya. Burada samimi yanıtlaman önemli.
Ben bir kere zaten e, ayrılmayı değil, ben bu işi komple bırakmayı düşündüm. Benim kafa gitti zaten. Ne diyorum? Hani birisine zarar vermek ya da çalıştığım insanlara böyle bir ihanet etmek değil. Gerçekten bir yerde bir şeyleri yapamayacağımı anladım, devam ettiremeyeceğimi anladıktan sonra işte geçtiğimiz sene doğum gününde ben artık böyle şey, hatta bugün de o mektubu buldum. Kapalı bir zarfa saklamışım. Baya böyle bir garip bir şey arıyordum. Test sonucu arıyordum, onu buldum. altı sayfa yazı yazmışım ya. altı sayfa. Belki de otuz saniyede, belki de iyi bir nefes kontrolünden sonra bir dakikada halledilebilecek bir şey. Evet, o zaman itiraf ettim yani. Ama süründürdüm de. Yani çünkü bak hani bırakmak istedim, bırakamıyorum ama şu sebeple deyip geçen sene öyle bir itirafta bulundum. Ama bir şey bıraktığımız, ayrıldığımız vesaire hiçbir zaman söz konusu değil. Olmaz. Daha anasını ağlatacağımız çok insan var çünkü.
Vay, güzel bağladın, güzel bitirdin.
Yani bir ben kırgınım ya.
Nereden gelsin?
Varsa bir yer yerinden oynasın.
Oradan bir tane var. İki magazin, bir çıkmaz sokak seçebilirsin.
Oradan bir tane mi? E hadi bir magazin zamanında alayım.
Gelsin.
Bir tane fava alayım.
Cem Yılmaz mı daha çapkın, Ali Biçim mi, neden?
Cem abinin eline su dökemeyiz. O başka bir segment yani.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Tartışılır. Şöyle tartışılır yani. E, nitelik nicelik tartışmasını bir yana bırakırsak e, galip sen gelebilirsin.
Hayır. E, yani Cem abi kuşkusuz e, Cem abi o konuda zirve.
Yani mevzu sayımsa
Öğrencisiyiz.
Bir şeyler söyle ya.
Yani sevme konusunda referans alabileceğimiz bir e, kişilik mi değil mi? Bunlar göreceli şeyler. Ondan aşk babında yani,
a- aşk babında mı?
Çapkınlık.
yani Cem abi de sevdi mi tam seviyor. Görüyoruz, biliyoruz yani. Ama şey yani e, çapkınlık konusunda lider odur. Odur odur. Üstüne bir şey denmez yani.
Tabii canım.
Vallahi denmez. Öner abi. <laughs>
Tamam, buradan da üçü veriyoruz.
Varsa magazin zamanı bir tane daha alırım.
Geliyor. Da bu zorlanmayacağım bir soru bence. Hülya Avşar'ın mı Kaya Çilingiroğlu'nu unutmadığını düşünüyorsun? Merve Boluğur'u mu Murat Dalkılıç'ı unutamadığını düşünüyorsun?
Merve Boluğur'un Murat Dalkılıç'ı unutamadığını <laughs> düşünüyorum.
Neden?
E çünkü Hülya Avşar YouTube kanalı açmadı. Merve Boluğur'un bir YouTube kanalı var. Ki ben Merve Boluğur'u zamanında hani tanıdım, tanıştım.
Şaka yapıyorsun.
Evet. E Murat Dalkılıç çünkü üniversiteden arkadaşımdı. E, ben onun unutamadığını düşünüyorum. Ama şu an yeni bir sevgilisi var Merve Boluğur'un. Bizim gibi e,
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
bekar kardeşlerimizi üzdü. Yani Merve Boluğur'un artık bir sevgilisi var.
Kim?
Bilmiyorum. Sadece ensesini gördüm. Yani bizlerle ensesini paylaştı sadece.
Sevgilim var dedi.
Sevgilim var. Ulan keşke mesela ben de öyle bir şey yapabilsem. Bir sevgilim olduğunda atacağım ilk el ele fotoğrafını çok merak ediyorum ya.
Daha önce, daha önce yaptın mı böyle bir şey?
Vallahi billahi yani. Yaptım tabii ki. Yaptım.
Merve Boluğur diyorsun.
Merve Boluğur diyorum. Ama bu arada şey yani insan hani orada kötü bir niyetle demiyorum. Ya insan sevdiği birini, evlenip boşandığı birini tabii ki unutamayabilir. Ya bazı insanlar daha başka şekilde unutmaya çalışıyor. Ama Merve Boluğur'u da tabii ki takdirle karşılıyorum. Çünkü unutmak için çok farklı yöntemler seçiyor. Mesela
Evet mesela Yıldız Tilbe sahnesi.
evet. Merve Boluğur bu arada sahne aldı bir yerde.
Beğendin mi sesini?
Ee, Merve Boluğur'un sesi
iki bin beş yüz liraya dinler misin?
dinlerim.
üç bin liraya çorap giyen kim?
Dinlerim. üç bin liraya şarap yiyen iki bin beş yüze Merve Boluğur'u dinler yani.
Merve Boluğur dinler yani başka.
Dinler yani.
Gerçekten mi dinlersin bu arada?
Yani böyle bir şey deneyimlemek isterim. Bir daha nerede dinleyeceksin ki abi? Bak ben kimleri kimleri dinledim yani.
Ha bir daha tekrarlanmaz diye korktuğun için mi? İlkinde hemen gideyim dinleyeyim diye mi?
Ya bir daha performans veremeyebilir diye. Yani ya çok insanı dinledim.
Kimleri dinledin bu arada? Hayır, mecazen söyledin ya, kimleri dinledin böyle? Kimleri kimleri dinledin?
Çıplak ses mi?
Evet.
Ben konserlerden bahsetmiştim.
Ya iyi geçmeyen konserlerden bahsettin ki belli ki.
Hayır hayır hayır. Ya ben çok büyük yani çok büyük grupları, sanatçıları vesaireleri canlı dinleme imkanım oldu. Neden ben Merve Boluğur'un bir sahne performansını canlı dinlemeyeyim? Böyle bir şeyi seve seve. Patron iki bin beş yüz ne diyorsun? Bence gidilir.
Daha iyi şeyler yapılır abi.
Mesutcan gider mi iki bin beş yüz liraya Merve olur diyor.
O var ya o.
Ben giderim. Ben, bana bakma ben.
Locası olur onun, locası.
Ciddi misin? Beni şaşırttın şu an.
Ya ama ben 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 dört bin liraya Taha Duymaz konserine de giderim yani. Bana sormaman lazım. Ben bir barem değilim.
Almayacaksın, vereceksin.
E tamam canım, yok, yok artık daha neler ya. Merve Boluğur konser, konserinde de eğleniriz biz bu arada.
Bu arada
Ben mesela normal büyük bir sanatçı konserinden daha çok eğlenirim. Yalan olmasın.
ben deneyimlemek isterim böyle bir şeyi.
Tam buradan da üçü verdik. Son sıraya geldik.
Hangisi?
Vallahi çıkmaz sokak seçebilirsin.
Çıkmaz sokak. İyi, pekala.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bilal Hancı
Evet.
Oha, bir anda horona başladım. Evet.
bu programda sana çok kırgın olduğunu söyledi. Çok da gündeme geldi.
Evet.
iki üç izlenme aldığın için değiştiğini söyledi. Bilal Hancı haklı mı?
Ham kayıtlarda mı dedi bunu? Çünkü ben videoda böyle bir şey göremedim. Ham kayıtlarda mı dedi?
Ham kayıtlarda. Yo yo videoda söyledi.
Videoda mı söyledi?
Var var videoda var. Yani iki üç izlenme aldığı için değiştiğini söyledi.
Hmm, evet.
Haklı mı?
Valla Bilal'le en son video çektik. Bilal beni aradı. Biz Bilal'le zaten o videodan önce de konuşuyorduk ama irtibatımız, iletişimimiz bir dönem kesildi. Yoğunluğumuzdan dolayı. Fakat ona biz video çekmeye başlamadan önce ofiste herkesin huzurunda da itiraf ettim. Herkes belli bir yoğunluktan, belli bir dönemden geçiyor. Dolayısıyla e, Bilal eski arkadaşımdır. Yani Kafalar grubu zaten eski arkadaşımdır ama Bilal de eski arkadaşımdır. E, arkadaşlık konusunda evet bir iletişimsizliğimiz oldu. Mevzu bahis bir araya gelelim, Ali Mesut Kafalar bir şey çeksin vesaire değil. O konuda kendisine hak veriyorum. Onun da geçtiği çok enteresan bir dönem var. Ve ben Bilal'e şöyle bir şey yaptım. Hani bu konuda belki bu videonun altına ulan ne ticaret adamıymış be, onu da mı videoya çevirdiler diyebilirler ama ben de şöyle bir itirafta bulunayım. Dedim ki Bilal dedim, o videodan sonra ben sana kırılmadım. Asla ve asla. Ya kırılmam böyle bir şey. Çünkü o videoya baktığımda Bilal'in gözlerinde gerçekten bir melankolikliği gördüm. Dediğim gibi son dönemde yaşadığı şeylerden dolayı.
Kırgın dedi.
Çünkü o da benim zor anımda çok yanımda oldu. Her şekilde yanımda oldu yani. Maddi manevi. Bunu da dürüstçe söyleyebilirim. Ama e, dedim ki yani burada birbirimize trip atacak bir şeyimiz yok. İnsan yalnız kaldığında etrafta düşman seçer. Hiç kurulmayacağı insana kurulur. Onlardan bir tanesi de bendim. Düşman olarak beni seçti demiyorum. Ama yok yere kuruldu, yok yere e, uyuz oldu, yok yere ulan bu da mı be dediği olmuştur. Onunla çok güzel bir video çektik. Birbirimize itirafta bulunduk. Hatta biz onu daha çok dinledik. Video öncesi ve video sonrası. Dolayısıyla herhangi bir izlenmeden dolayı kalkmaz. Çok net söylüyorum. Bu kalkacağı hiçbir şey yok. Niye? Çünkü biz daha yolun çok başındayız. Bak çok basit geliyor ama gerçekten yolun çok başındayız. O yüzden dün kavga ediyoruz, dün tartışıyoruz. Bu kadar salmaya gerek yok. Çok fazla çalışmamız lazım diye. Bu kadar çok fazla çalışmak lazımken şimdi ekip arkadaşımız Elvin Hanım burada, patron burada, Mesut burada.
Onlar da çok iyi biliyorlar. Yani gerçekten işten başka bir şey düşünmüyoruz. Tabii ki eğlendiğimiz, bazen ailemize vakit ayıramadığımız dönemler de oluyor. Bunlardan bir tanesi sadece Bilal değil. Bilal'in ikisi biraz ön plana çıktı ama Bilal'e asla ve asla kırgın değilim. Kimseye kırgın değilim ya. Kırgın olmak bile bir vakit kaybı. Ama bu demek değildir ki birilerinin anasını ağlatmayacağız.
Birilerine gider var bu arada. Ben sormam.
Yok, birilerinden ziyade annelerinin peşindesin.
Sen...
Sabahtan beri bir ağlatmak istediğin bir ana topluluğu var.
Evet,
Ya yok, iş bazında söylüyorum ya, analar baş tacıdır.
Ha, evet. Ee, buradan beş ama sekiz veriyoruz ve e, son soruda samimi cevabından dolayı. Ben şöyle bir ek bu bölüme bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Gerçekten de merak ettiğim için aslında Bilal'in oradaki yankısı benim anladığım böyle sana ulaşmak isteyip hani görüşmek, belki de bir video çekmek, bilmiyorum artık perde arkasını. Ama sana yoğunluğundan ziyade yani seni sallamadığın şekilde dönmediğin bakış açısı vardı. Öyle anlamıştım.
Evet.
Bilal haricinde de e, sektörde yani ya da fenomenler içerisinde sana karşı böyle bir düşünce oluşuyor mu? Sen öyle mi davranıyorsun?
Oluyor. Çok oluyor. Çok oluyor.
Öyle, pek haklılar mı?
Mesela mesela Mesut'a olmaz.
Haklılar mı?
Mesut'un öyle bir çevresi yok. Bu insanları çok eski tanıdığım için hayır hayır.
<laughs> Mesut'tan ne istiyorsun abi şu an? <laughs> Mesut'tan
Şimdi yani Mesut'un
Yok, doğru söylüyor ama mesela. Böyle toplu tartışmalarda ben
Ha.
Mesut hemen sıyrılır yani.
benlik hiçbir şey olmaz.
Onun hiçbir suçu günahı yok.
Anladım. Okey. Niye sen hedef oluyorsun abi? Ya da haklı haklılar mı?
Ben onlarla eski ben onlarla eski tanışım.
Haklılar mı genel olarak bu insanlar?
Net bir şey söyleyeyim mi? Haksızlar. Şimdi herkes ya şimdi herkesin bir ailesi var. Herkesin bir arkadaş çevresi var. Varsa ilişkin vardır. Şimdi bir şey yapıyoruz diye ya bizim yaptığımız iş çok rahat gözüküyor. Daha dünkü bir masada bile insanlar soruyor yani o videolar kolay mı çekiliyor mesela. Hiçbir iş gerçekten bu kadar kolay değil. Yapılan bir iş kolay değil. Dolayısıyla Mesut Can Tomay'ı değil de Ali Biçim'i yedi yirmi dört bir ilk yardım paketi gibi görüyorlar. Ali istediğimizde ararız ulaşırız. Ali istediğimizde gelir, Ali istediğimizde gider. Öyle bir dünya yok.
Mesut o duvarı çekiyor gibi sana göre ama.
Öyle bir dünya yok. Ondan sonra niye telefonumuzu açmadık? Niye işte aradım geri dönmedin? Bilmem ne falan filan. Herkes burada şahittir. Biz yapacağımıza her türlü iyiliği, yemin ediyorum gönülden, her türlü çalışma ortamını Mesut bazen istemese bile sırf benim hatırıma, hatırıma patronun hatırına okey der yapar. Biz insanlara böyle gidiyoruz. Yani bence insanlar pandemide kafayı yemiş bir tür. Gönül koyma seviyeleri çok artmış. O yüzden biraz stabil olmakta fayda var. Sakin.
Güzel.
Herkes herkese gönül koyuyor. Bak mesela Ferit Hoca bu çekimi bayağıdır konuşuyorduk.
Bayağı erken. Ben o gönül koymuyorum.
Ama her şeyin bir yeri zamanı oluyor.
Aynen.
Mesut Can Tomay bugün gelmeyecekti. Bayağı de destek amaçlı geldi. Öyle değil mi patron?
Sağ olsun. Teşekkür ederiz.
Bugün gelmeyecekti.
Ayağına sağlık valla. Ben de sürpriz oldu. Bana da sürpriz oldu.
Bana da bana daha çok sürpriz oldu. Neden? Çünkü burada tek başıma konuştuğumda kendimi eksik hissedecektim. Tek başıma gittim her yerde eksik hissediyorum zaten.
Ben ama buradan seninle alakalı yaşadığımızda tecrübe ettiğimiz bir şeyi paylaşayım. Sen evet bayağı önce biz okeyleştik ama programı takvimi ayarlayamamıştık. Ama benim hayatımda Ali Biçim ve Mesut Can Tomay bir şey tamam dediyse Günün sonunda oluyor abi yani.
Hı hı. Kesinlikle öyledir hocam.
O iptal olmuyor ya da öylesine tamam değil. Bir şeyde söz verilmişse yapılıyor. Bu çok kıymetli bence.
Kesinlikle öyle ve yani biz burada olduğumuz için yemin ediyorum burada bazen kendi ofis ortamımızdan çıkıp başka sorular, başka insanlar gördüğümüz, cevapladığımız için çok mutlu oluyoruz.
Hı. Çok biz zaten ayrı keyif sizinle buluşmak.
Dolayısıyla alayım puanı.
kırk beşte Cesur Yürek çıktın abi.
Kim en zirvede?
Ya Cesur Yürek çıkmış oldum.
En cesur kimdi bu kanalda?
Po Puan olarak kim çıktı? Öyle bir soru sordu ki bilmiyorum. Kim çıktı en cesur?
Gökhan Türkmen
Gökhan Türkmen çıktı değil mi?
Kaç?
elli altı biraz.
Gökhan Türkmen elli altı çıkamaz.
<laughs> Olamaz böyle bir şey.
Gökhan Türkmen elli altı çıkamaz.
Nasıl? Abi programda adam bütün sanat kariyerini bir kenara bırakıp şuraya oturdu. Çok başka bir şey çıktı.
Bana sekizlik bir şey sorsana. O, onluk bir şey.
Flörtün.
Hayır normalde şeydi, bilerek sekiz verdim Cesur Yürek çıksın. Cevapların çok güzeldi diye. kırk beşe Cesur Yürek.
Kaç puan eksiğin var?
Eksik yok abi.
Kaç?
on bir alırsan Gökhan Türkmen'i geçeceksin.
Zirveye kaç var?
on birlik bir soru lazım bana. on birlik.
Ben, ben biraz Ferit'e yardım edeyim o zaman.
Hayır şimdi on tane sorduk ya.
Bir tane de Gökhan Türkmen şarkısı söyleyelim. O da şey olsun hani bizden hani nişane böyle barış.
Neydi? Kapıdaki cenneti.
Şimdi çatı katında inziva vakti.
Ya Gökhan abiyle de eski tanışığım ya. Şimdi abi ver on birlik bir soru ver ya. Ver cinsellik ver. Ver cevaplayayım hemen.
Bir gün Gökhan Türkmen bana yanlışlıkla mesaj attı biliyor musunuz? E bundan beş sene önce falan
Yanlışlıkla Gökhan Türkmen'den mesaj almak ne ya?
S M S attı hem de. Bilmediğim bir numara S M S attı bana. Ne haber, nasılsın falan gibi.
Nereden biliyorsun Gökhan Türkmen olduğunu?
Sordum sen kimsin dedim. Gökhan Türkmen dedi. E sen dedi işte Selin mi bilmem kim değil misin falan dedi.
E
Yok dedim değilim dedim. Bıraktı beni.
kırk sekiz mi aldım?
kırk beş.
kırk beş. Pekala. Tamam. Hakkım budur o zaman.
Cesur Yürek çıktın. Sen niye buna konsantre olmuyorsun?
E de şimdi yani gelmişken zirveye oturmak vardı. Gider ayak bir itiraf.
Neden her gönderinin altında Ali Biçim'in yorumlarını görüyoruz? Her kadın gönderisi altında diğer.
Bu şöyle. Aplikasyonun bana sunmuş olduğu bir özellik. Ben bir yazılımla hacklemedim bunu. Dolayısıyla gördüğüm ve beğendiğim her türlü insana kesinlikle ve kesinlikle like'ımı esirgemiyorum. Mesela ben herhangi bir hanımefendiye asla ve asla beni niye like'lıyorsun diye sormam. Bana niye mesaj, mesaj atıyorsun diye de sormam. Bu bence sosyal medyanın en güzel özelliği, doğru kullanabilene. Ben bir tık fazla kullanıyor olabilirim. Ama zararı yok. Yoksa hoşlandığım birinde benim like'ımı mı gördün?
Acaba? Bilmiyorum hangisine.
Öyle bir şey hiç denk geldi mi? Tam böyle birine yürüyeceksin, altta Ali Biçim like
Sana
Bende mi?
yazıyor.
Yok olmadı.
var ya ne kurulanlar vardır
Hiç.
Hiç olmadı.
biliyor musun?
Bende olmadı çok şükür. Ama çok olan oldu. Yani seninle alakalı ortak çevremizde çok duydum seninle alakalı.
Size bir itirafta bulunayım mı? Ben geçen gün cinnet geçiriyordum.
Ne oldu? Kriz.
iki üç gün önce bir tane eleman bana Instagram'dan D M atmış.
Şaka.
Sevgilimin fotoğraflarına e, yürüyorsun, bu hiç hoş değil.
No name biri mi?
No name.
Ha.
Dikkat et falan yazmış.
Aa abi o zaman bizi ilgilendirmez.
Şöyle e, kandırmaya çalışıyor beni ama bir yandan da hani bir an, bana bir onur mücadelesi yapıyor. E, o zaman söyle dedim. Beraber çift fotoğraflarınızı koysun.
Kapı aç.
Ya birinin profiline girince mesela erkek arkadaşı olduğunu duyduktan sonra eğer beraber fotoğrafları yoksa sayılmıyor onun için.
Se senin
Arkadaşlar benim de hoşlandığım, geçmişte yaşadığım ilişkileri likelayan bir sürü insan vardı.
seninle
Bir dakika.
Başım dertte.
Buluştuğumuzda senin cevabını almak istediğim bir soru vardı benden.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Ne o ya?
Hayır. Sevgili Hürriyet ailesi, Cesur Yürek programına katıldığım için Ferit Hoca'ya ve
Ne? Bir dakika dur dur. Ne?
Ce-
Hangi soru?
arkada çalışan tüm ekibe sonsuz derecede teşekkür ediyorum.
Cebimde kartlarım vardır diyorum bak, görüyor musun? Bu adamı hiç daha önce
Hemen
Hangi soru?
böyle gördün mü?
yanımda sevgili partnerimiz Can Tomay.
Dur bir dakika, basacağım oraya
Bu, bu,
Bizle
şimdi ya.
bu adamı daha önce böyle gördün mü?
birlikte bir yıldır aynı yolda yürüyen Elvin Hanım ve sevgili patrona sonsuz derecede teşekkür ederim.
Hangi soru? Hangi?
Sevgili Hürriyet ailesi, beni konuk ettiğiniz için çok sağ olun, iyi ki varsınız.
Biz çok teşekkür ederiz.
Abi hangi soru ya? Neydi soru?
O soru ya.
Hangi soru?
O soru ya.